Yeni bir PUBG Mobile bölümünden herkese selamlar öz kardeşler.
Aleyküm selam abi.
Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Ne örüyorsunuz? Haliniz, keyfiniz iyidir umarım. Valla beni soracak olursanız halim ve keyfim de 10 numara 5 yıldız arkadaşlar. Hayat mücadelesi yaşamaya çalışıyoruz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar TikTok'ta düzenli yayınlara başladım. Böyle haftada arkadaşlar 3-4 gün orada yayın yapıyorum. Elimden geldiği kadar da yayınlarda troll yapmaya çalışıyorum. Geçenki yayında arkadaşlar bizim Ali'yi aldım yanıma. Lokko. Bir de Belagacı'yı aldım. Eşleşmeden gelen dördüncüyü trollemek istedik. Böyle biz Belagacı'yı hiç tanımıyormuşuz gibi davranacağız. Belagacı'ya yavşayacağız. Belagacı bize yavşayacak. Öyle bir content kurduk arkadaşlar. Eşleşmeden gelen dördüncü adamın tepkisini ölçeceğiz. Ama böyle yayında bayağı iyiydi arkadaşlar. 600 kişi 700 kişi yayındaydı o ara. Eşleşmeden bir tane Sofi çocuk geldi arkadaşlar. Harbi imam yani çocuk. Biz çocuğu böyle trollemeye çalışırken, böyle kızamıza şey yaparken, yürümeye çalışırken arkadaşlar, çocuk yapmayın günahtır, bir kadınla bir erkeğin konuşması yasaktır, haramdır falan filan, bize böyle öğütler vermeye başladı. Sonra bizi TikTok kanalına davet etti arkadaşlar. 5-6K'lık bir TikTok varmış çocuğun. Ben de TikTok böyle videolar atıyorum, şöyle videolar atıyorum. Gelin siz de beni takip edin, katılın falan filan. Biz de o arada yayındayız. Yayını 500-600 kişi 700 kişi izliyor arkadaşlar. Çocuğa böyle değişik değişik sorular sormaya başladık. Hani biz hiçbir şeyden haberimiz yokmuş. Ne bileyim TikTok'la falan ilgimiz yokmuş falan filan hesabı yapıyoruz. Bizim Belagacı bir yerden değişik değişik sorular soruyor. Bizim Lokma değişik değişik sorular soruyor. Çocuğu çileden çıkarttık. <laughs> Acayip komik bir video oldu arkadaşlar. Gerçekten gülmekten karnınız yırtılacak. Sonra çocuk TikTok'ta yayında olduğumuzu görünce şok oldu arkadaşlar. Kendinden geçti. Video sizlerle, videoya geçmeden önce bir like bir abonelik atarsanız çok sevinirim. Hepinizi kocaman öpüyorum kardeşlerim. Fazla vaktinizi almayayım. Hadi videoya geçelim.
Sesi kapat sesi sesi.
Sesi kapat lan.
<laughs> La sesi kapat.
No, no.
Kapatsana lan. Helal karı. <laughs> Ya o benim kardeşim ya. O benim ortağım ya. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Sana yanlış yaptığımı bahset, bahset.
Selamünaleyküm takım.
I made the top three just now.
Ali. Ali bak 3 numaranın üstünde Belagacı yazıyor lan.
Efendim abi. Oo
Oğlum karı geldi herhalde takımımıza.
3 numara gelsin.
Selamun aleyküm. Efendim.
Aleykümselam.
Efendim.
Mumya versene.
Vereyim.
Bende de çiçekli böcekli kıyafet var, vereyim mi?
Hayır, teşekkür ederim. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Küfretmeseniz olur mu? Benim alerjim vardı. Vücudum kabarıyor benim küfür duyunca.
Tamam sen 3 numaraydın değil mi?
Küfürsüz oyun oynarsak çok sevinirim. Evet, 3
Tamam yo biz daha
Bu ne la?
numarayım.
sevmemişiz.
Kızamık gibi bir şey mi bu?
Biz hayatımızda
Kızamık gibi bir şey mi?
Yok, ben de.
daha küfür etmemişiz yani. Küfür nedir?
Alev alacaksın yavaş.
Ne değildir daha hiç bilmeyiz yani.
Aa,
Hiç. Benim hayatımda en çok en ağır ettiğim küfür ne biliyor musun?
an,
Şey 3 numara kız belagacı.
ne?
Öküzdür yani, anladın mı demek istedim?
Efendim.
Ben öküzden daha hariç küfür etmemişimdir yani.
Benim ne biliyor musun? Benim de it. Bir tek bunu ederim. Başka hiçbir şey etmem.
Allah. Ben sadece öküz demişimdir. Daha başka da hiçbir şey dememişimdir yani. Daha hayatım boyunca hiç böyle zerre küfür çıkmamıştır benim ağzımdan.
Hmm, ne güzel ya. Keşke bazı insanlar da senin gibi olabilse.
Eyvallah. 4 numara nereye atlıyorsun amcaoğlu? Gel beraber atlasaydık kardeşlik. Yaman.
Gel gel.
Yaman.
Ya, attım ama gelmiyor.
Gelmiyor. Gelmiyorsa biz Bela karıyı alam şu şeye gidelim. Etkinliğe gidelim.
Gidelim. Yaman merhaba.
Arkadaşlar eşleşmeden gelen dördüncüyü trollemeye çalışıyoruz.
Bunlar konuşuyor. Sen neden konuşmuyorsun?
Ondan chat'e pek odaklanamıyorum.
Merhaba baba.
Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Nasılsın?
Atlayacağım mı abi?
Selam aleyküm kardeşim.
Sesin çok derinden geliyor. Hiç anlaşılmıyor ya.
Nasılsın dedim kardeşim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Gördün mü? 3 numara bak, ben arabayla iniyorum bak.
Sağ ol.
Rabbim yüzünü daim etsin inşallah.
Şahmeran'la falan iniyorum. 3 numara.
Bakayım.
Bak bak.
Üf, arabaya bak. Çok güzel araba.
Güzel değil mi? İyi değil mi?
Bana da ondan alır mısın? Amelos. Okuyamadım adını.
Amelos, Amelos. Yunanca amelelerin tanrısı demek.
Çok garip. Evet, duymuştum daha önce onu da.
He, Yunan tanrısı.
Ay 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 ay.
Anam!
Allah.
Silahım yok. Mermim yok.
İnşallah ölersin.
Deme öyle deme deme.
Lan oğlum nereden? Lan oğlum üstte delik mi var?
Dur. Ya böyle bir şey mi var ya?
Oğlum çatının üstünde delik mi var?
<laughs>
Adam beni havada vurdu arası. Nereden indi lan o?
<laughs> Delik var orada.
Dedim ama inşallah ölersin diye.
Oğlum valla çatıda delik varmış anasını satayım ya.
Keşke başka bir dua etseydin ya. Nereye gidiyoruz?
Ya sana da gün yüzü doğdu bela karı. 4 numara sen niye bizde atlamadın amcaoğlu?
Adam adam var adam adam.
Bir numara. Sesin geliyor mu kardeşim?
Geliyor geliyor Yaman.
Geliyor.
Bir numara. Sana şey söylesem benim ben.
Ya.
Oğlum vurdular bebeği lan, kıydılar.
Aa, Loco.
Allah çarpsın hiç acımadılar ha. Hunharca vurdular ha.
Loco. Benim mi?
İki numara şimdi, müsaade eder misiniz?
Amcaoğlu bir dakika.
Kanka senin sesin gelmiyor.
Efendim?
Bir numara senin isminin anlamı neydi kardeşim?
Amcaoğlu Yunan amele tanrısı amcaoğlu.
Aa, çok yedin.
Amelos, Amelos.
Abi sen şaka yapıyorsun herhalde ya.
Anlamı ne? Türkçe?
Amelelerin efendisi demek amcaoğlu.
Efendisi mi tanrısı mı?
Ha, amelelerin tanrısı işte. Ben pek anlamıyorum amcaoğlu. İnternetten buldum. Google'den buldum. Yaman. Yaman, Yaman bir gel la.
Güzel kardeşim.
Yaman bir gel la. Vallahi burada bir de önümde adam var.
Güzel
Amcaoğlu vuracak beni la. Bir gel gel çabuk. Orada araba araba.
güzel kardeşim. Sana bir şey söyleyeceğim. Geliyorum zaten.
Çabuk gel gel gel.
Eğer tanrıysa onu değiştirmeni tavsiye ederim.
Söyle.
Niye?
Eğer ismi Tanrı anlamına geliyorsa çünkü çok büyük günaha giriyorsun.
İroni amaçlı yapıyoruz amcaoğlu bir dakika.
Sağında sağında abi.
Oğlum bot bu ya.
Sağında adam var.
Bot bu.
Rabbim sana hidayet versin inşallah.
Ben çıksam mı sizi mi izlesem ya?
Bize de
Karar veremedim.
Yok yok. Bizi izle bizi izle bizi izle. Ben ayarlayacağım şimdi biraz sonra seni 3 numara. Amcaoğlu ben normalde dinime böyle imanlı bir adamım, anladın mı demek istediğimi? Ben öyle ayda bir kere Mevlüt-ü Şerif okutturuyorum pilavlı.
Rabbim Allah kabul etsin inşallah kardeşim.
Pilavı sen mi
Ayran da var mı yanında abi?
Allah razı olsun.
yapıyorsun peki?
Yo yo pilav yaptırıyorum. Ben her cuma çıkıyorum amcaoğlu, her cumaya gidiyorum. Cuma çıkışları 50 milyon şey yapıyorum.
Ayran da var mı yanında?
Ben
Allah
Bak.
aşçıyım bu arada, biliyor musun?
Sadece pilav mı?
kabul etsin. Sen nerede yaşıyorsun kardeşim?
Ben Ankara'nın Polatlı ilçesinde yaşıyorum amcaoğlu.
Maşallah maşallah ne güzel. Oraya bir tane de hayalhanem açmaya çalışıyoruz.
Ne?
İnşallah zamanında açabiliriz.
Hayalhanem mi?
Evet.
Bir tane medrese işte.
He, Allah kabul etsin amcaoğlu. Polatlı'ya mı amcaoğlu?
Yok direkt Ankara'ya merkeze açmayı düşünüyoruz.
Geliyorum.
Eğer yer bulursak orada.
Oğlum adam Sofi çıktı lan. Adam Sofi çıktı. İnşallah inşallah kardeşim inşallah. Ben burada şey Polatlı'ya aç.
Ama biz sadece yardım ediyoruz. Onu Mehmet Yıldız diğer yanındaki arkadaşlarımız karar veriyor.
Şey amcaoğlu yardım falan yapıyorsunuz değil mi siz? Beni hayal alem şu şey değil mi ya? Şu bir tane TikTok'ta haberi bir tane adam dolanıyor böyle eğitim veriyor. Nihat Hatipoğlu'nun genç versiyonu değil mi?
Aynen öyle.
Ben biliyorum, ben biliyorum. Vur vur adamı vur, adamı vur amcaoğlu, daha loot yapacağım diye uğraşıyorsun. O Nihat Hatipoğlu'nun genç versiyonu değil mi bu arkadaş?
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Hayır.
Geliyor bacım.
Ay çok sıkıcısınız ya. Çok sıkıldım sizden.
Yaman sen niye bacım diyorsun bu kıza ya?
Neden?
Evli misin sen?
Bana ben mi?
Hayır değilim ama yani tanımıyorum etmiyorum.
Haram değil mi amcaoğlu?
Tanışırdık.
Gel gel Yaman, bu beni kesecek.
Yani
Yaman koş koş.
geri geri geri.
Tanışırdık Yaman olmaz mı ya?
Yaman.
Öldürdüm ha.
Sağ ol.
Yaman ne diyor bak 3 numara tanışırdık diyor amcaoğlu. Lan vallahi benim üstüme kıyafetim mıyafetim var.
Siz hiçbiriniz beni takmıyorsunuz ya. Ben gidiyorum. Çok sıkıldım sizden.
Gitme lan dur, belki Yaman da seninle tanışmak ister ya bela karı.
Zaten konserve yapıyordum.
Bir numara.
Efendim?
Bir numara. Ben sana bir sayfa önereceğim kardeşim. Takip etmek ister misin?
Allah Allah.
Ne sayfası?
Benim TikTok'ta güzel şeyler paylaştığım Takva isminde bir sayfam var.
Gel.
İstersen takip edebilirsin.
Gel buraya gel. Buraya gel amcaoğlu buraya gel. Gel gel buraya gel. Bir tarif etmiş şu TikTok'taki sayfanı mayfanı bir gel bir la. Kardeş gel bir bakayım gel. Gel bak. Bak ben bir şey diyeyim mi Yaman? Şu var ya iki numara şey deist.
Evet.
Lokka var ya.
Ne?
Onu sesim geliyor mu amcaoğlu?
O değil mi? Gerçekten değil mi sen kardeşim?
Sesin gidiyor abi sesin. Sesin gidiyor abi.
Sen geliyor mu sesim? He tamam ben ulan şeyim gitti. Bu 2 numara var ya 2 numara. Bu her dine inanıyormuş amcaoğlu.
Ha?
Ben de öyleyim bu arada.
Rabbim ona hidayet versin, onu doğru yola ilettiği kullarından eylesin.
Amin amin kardeşim amin. Bu şerefsiz.
Amin.
Bu şerefsiz var ya gusül abdest almayı bilmiyor. Geçen ben öğrettim biliyor musun?
Değil mi?
27 yaşında gusül abdest almayı bilmiyor. Sen şu TikTok'taki sayfanı bir versene amcaoğlu.
Öyle gusül abdestini
Şu TikTok'taki sayfanı versene ya.
takva, takva kardeşim.
Niye öyle dedin abi?
Ne?
Takva.
Niye öyle dedin? Kırıldım yani.
<laughs> Ali sen kırılıyor musun oğlum? Sen duygun var.
Get in the car. Get in the car.
Ee,
Kırıldıysan tamir edebilirim Loko.
Ya bu kız da herkese yavşıyor Allah.
Ya sert.
<laughs> Anca
<laughs>
Yok yavşamak değil de doktorluk var biraz bende o yüzden.
bence Yaman
Bak yazdım.
bence
Buraya yazdım.
takva.
Sayfanın ismini oraya yazdım.
Olabilir aslında bela gacı. Ben şunları bir kapatayım ya.
Alttan tire takva değil mi? Alttan tire takva.
Seslerini mi kapatayım?
Amcaoğlu kaç
Bir tane alt dire takvim.
Yok yok ben kapatıyorum ya.
Anladım.
Yaman.
Yeşilinde de
Seni daha iyi duyabilmek
La bir susun be.
Ne bu kırmızı başlıklı kız mı oynuyoruz?
Bir susun be. Yaman.
<laughs> Ya bana kızdı bu.
Oğlum şurada var ya.
Oğlum hoca gelmiş, hoca gelmiş. Dinden imandan konuşuyoruz. Daha karı koca konuşuyorsunuz ya. Takla gel bir amcaoğlu ya. Gel bir. Bak vallahi.
Ne diyor ya?
<laughs>
Baba seni doğuracak vallahi takla. Senin hiç kurtuluşun yok amcaoğlu.
Loko, Amelos bana
Ne oldu abi?
Niye kardeşim?
kızdı. Ben
Buradan
La oğlum.
gidiyorum.
şey yapalım mı?
Oğlum
Bekle bekle bekle. Oyun sonu ben seni eklerim, konuşuruz ya.
adam gelmiş. Mevlüt okutacağız, pilav dökeceğiz.
Ayran var mı ayran?
Bak işte amcaoğlu vallahi Allah kardeşim benim ya. Gacı da ne bu koca merakıymış ya. Gel amcaoğlu. Yaman.
Hayır, koca meraklısı değilim. Doktor olduğum için kalbini iyileştirebilirim dedim.
Abi sadece tanışacaktık zaten, bir
Lan ne doktoru, daha yeni konserve yapmaya gideceğim diyordun ya.
Hı?
şey yok yani.
Doktorlar konserve yapmıyor mu?
Kim doktor ya?
Ne bileyim yapıyor mu? Yaman.
Yapıyor tabii ki.
Yaman önümüzde adamlar var Yaman. Ananı Yaman biz öldük Yaman.
Ben sıkacağım kardeşim.
Arkanızda.
Gacı ismin neydi be? 3 numara.
Sen bana gacı de. Gacı senin ismine, gacı senin ağzına daha çok yakışıyor.
Baba bunlar bizi arkalayacak.
Diyorsun.
Yaman bin, Yaman bin, Yaman bin. Bunlar bizi arkalayacak Yaman. Motor gitti.
Aynen.
Yaman bin, Yaman. Lan ben buradayım araba Yaman. Yaman Allah seni affetsin.
Niye bu soruyor?
De.
Rabbim senin bütün günahlarını arındırsın Yaman.
Amin amin cümlemizin.
Allah razı olsun kardeşim. Bu duanın için teşekkür ederim.
Yaman ben de böyle şey TikTok'a ben de videolar atıyorum amcaoğlu. Sen de benim bir kanalıma şey yapsana ya.
Sen beni takip et, ben de seni takip edeyim.
Beğensene.
Hatta sana şöyle bir şey söyleyeyim. Sen namaz kılıyor musun?
Heh. Namaz kılıyorum, oruç tutuyorum, hacca gitmedim daha da zekat veriyorum.
Allah kabul etsin. Namazdan sonra unutma, aklında kalsın. Bana dua eder misin güzel kardeşim?
Anlamadım amcaoğlu bir dakika.
Bana dua eder misin namazdan sonra?
Sana dua ederim.
Ben sana da ederim, gacıya da ederim duayı.
Bana dua edersen çok sevinirim. İnşallah Rabbim de senden razı olur.
Oğlum valla içim ürperdi. Allah Kur'an çarpsın içim ürperdi ya.
Amin.
Şöyle bir safe bir yere gideceğim.
Bizden olmasın mı Yaman? Niye sadece ona konuşuyorsun?
Safe bir yere gideceğim, adamla konuşacağım. Dur bir ya.
Bizden de İnşallah Rabbim hepimize hidayet versin.
Amin amin Yaman.
Amin inşallah.
Yaman. Yaman bak ben de şey yapıyorum bak böyle pek senin sayfan gibi dini sohbetler olmasa ama biz de böyle iyi ders veriyoruz öyle. Ben de TikTok'ta bir şeyler yapıyorum amcaoğlu.
Valla ben seni takip edeceğim güzel kardeşim Allah'ın izniyle.
Valla Allah razı olsun. Bak TikTok'a şey yaz.
Hatta
He.
bizim grubumuz var. Her gün 2-3 saat canlı yayın yapıyoruz.
He.
Sen de katılabilirsin.
Ya amcaoğlu ben sizin grubunuza katılırım şimdi.
Orada konuşabilirsin.
Camiye yardım falan filan benden para istersiniz.
Hayır hayır hayır. Kesinlikle para istemiyoruz.
İstemiyorsunuz mu?
Hayır hayır istemiyoruz. <laughs> Korkma.
Doğru. Bak valla para mara isterseniz ben sizin grubunuzdan çıkarım ha söyleyeyim.
<laughs> Yok yok. Biz para istemiyoruz kardeşim. Merak etme.
Geçen şey yaptı bir tane burada adam gel. Bak TikTok'ta biliyor musun bir tane hoca var. Sakallı canlı yayın açıyor.
Aha. Hı.
Şey yaptı. O hocalardan değilsin değil mi? Adam üç kullu bir elham okuyacağım dedi. Bir tane asa at dedi. Okumadı adam. Yarıda kesti.
Bir insanın bak bir insanın Gönlünden kopmazsa ondan para yani para almak haramdır.
Dur. Evet haram. Yaman bak ben de TikTok'a böyle kendi çapımda bir video falan açıyorum. Ben de orada yayınlar yapıyorum. Bizim sohbetlerimiz de güzel olur böyle.
Maşallah.
Hani He he.
Ben de dinlerim senin sohbetlerini, paylaşırım.
He la. Sen kaç takipçin var TikTok'ta amcaoğlu?
Bir 5000'den fazla ya.
Oo sen kardeşim sen fenomenmişsin ya. Sen fenomenmişsin amcaoğlu.
Yok ben çok fenomen değilim. Orada dini şeyler, yazılar, ayetler falan paylaşıyorum.
Amcaoğlu şey
Bir iki videoda sadece sesli konuştuğum oldu.
bu TikTok'ta şey de çıkıyor amcaoğlu, böyle küvete giren karı kızlar
Gacı.
Efendim?
çıkıyor. Onlar izliyor mu? Doğru söyle la. Yaman.
İyiyim, senden ne haber?
Sesin gelmedi bana. Gece de olsa.
Dur ben Yaman'la biraz konuşacağım burada ya.
Gacı bu olmadı ama ha. Bir oyunda oynayalım.
Ben Yaman'ın muhabbeti çok sardı.
Kardeşim sen ne izliyorsun dedim, ben anlamadım tam olarak.
Bilmiyorum ki.
Bana bir daha açıkla söyler misin?
Şey ya TikTok'ta şimdi keşfetin...
Oynayacaksın mı?
Anam beni bunlar arıyor ha. Beni bunlar gördü herhalde. Bunlar ghost. Bunlar ghost.
Olur.
Oğlum ne oluyor arabaya? Araba ne oldu? Çarpıldı, bir şeyler oluyor arabaya. Bak bak. Gördünüz mü arabayı? Arabayı gördünüz mü?
Yine gördüm takla attı da sen bir şey sordun ben anlamadım.
Tamam ben seni birazdan ekleyeyim o zaman.
Bunlar ghost.
Gacı olur değil mi?
Ya bunlar ghost ya. Ghost ya. Dur. Dur.
Aha. Alo.
Amcaoğlu. Amcaoğlu bir İslami sohbetin içerisindeyiz. Dini konular konuşuyoruz. Biraz sonra oyun sonuna kalmaya çalışalım mı? Yani mevlüt okutacağız. Pilavlı mevlütümüz var.
Tamam tamam.
Pilavlı mevlütümüz var.
Tüm şeylerini izliyoruz ha bak.
Allah razı olsun.
Başarılar, hadi hayırlı günler.
Sağ olasın. Bir mevlüt-i şerifimiz var amcaoğlu. Halledeceğiz kardeşlik.
Adama bırak lan kafar.
Heh. Reis dinliyorum ben seni.
Sen bir şey sordun ben anlamadım tam olarak. Bana arama geldi o sıra.
He amcaoğlu şimdi TikTok'ta dur tümü de açayım da bu kardeşler de dinlesin. Ya şimdi TikTok'ta amcaoğlu keşfetin şimdi önüne geçemiyoruz yani, anladın mı demek istediğim? Öyle hani dini sohbetler sen paylaşırken atıyorum orada mesela, anladın mı?
Hı?
Küvete giren atıyorum bir tane Melek Azat çıktı mesela, anladın mı demek istediğim? Ne yapıyorsun o sırada? Bakmıyor mu?
Mesela şöyle kardeşim, ben onları engelliyorum ve dini
Abi şunları gönder be.
Amcaoğlu hangi birini?
paylaşımlar beğendiğim için hayır hayır bir dakika beni dinlersen TikTok'ta ne beğenirsen karşına sürekli o çıkar. Ben ayetler ve dini sohbetleri beğendiğim için elhamdülillah çok nadir, yani çok nadir karşıma öyle şeyler çıkıyor.
Hı. Anladım.
Benim niye dansöz çıkıyor o zaman?
Oğlum benim de hep dansıma böyle küvete giren köpüklü köpüklü kızlar çıkıyor benim de şansıma.
Sen dansözleri beğenmişsindir kardeşim benim.
Hayır ya. Dansözleri beğenmiyorum. Bakıyorum sürekli dansöz çıkıyor, yok oynuyorlar.
Hayır hayır telefon bak şöyle beni dinlerseniz güzel kardeşlerim. Akıllı telefon öyle bir şeydir ki sen neyi beğenirsen otomatikmen sen TikTok'ta beğenirsin, Instagram'da bile karşına onu çıkarır.
Anladım. Allah'a.
Ne bileyim bana sürekli dansöz geliyor, böyle şeyler geliyor.
La pezevenk Ali, sen hep dansöz izlersen dansöz çıkar Allah aşkına. Bak ben mesela küvete giren kızları izliyorum, bana küvete giren kızlar çıkıyor.
Nereden biliyorsun abi? İzlerken gördün mü?
Abi senin şeyin neydi ya? Alttan tire, iki tane mi alttan tire?
İki tane güzel kardeşim, başta iki tane bir de takva profilde de Allah'ın ismi var. Yeşil bir profil, Allah'ın ismi beyaz
Gacı sen çıktın mı ya?
Ya Ali sen takip etme lan şerefsiz Ali, çarpılırsın, adamın sayfasını bozarsın ama ben takip ediyorum dayı, dur.
yazılı.
Alttan tire alttan tire.
Gacı çıktın mı? Abi gacı çıktı ya.
5000 5288 takipçisi olması gerekiyor az önce.
Şey çıkmadım, buradayım.
Ha.
Dur bir dakika bakacağım ya abi, bir dakika ya bakacağım ya.
Senin sesini özledim ben ya.
Alttan tire iki tane alttan tire alttan tire
Ne konuşuyorsun?
Ne diyorsun Nokko?
takva.
Bu sufilerin yanında şimdi böyle şeyler konuşulmaz, yapma.
Abi ben senin o abi sen fenomenmişsin ya, 5287 takipçim var abi.
Tamam biz birazdan özel konuşuruz ya.
Olabilir. Yaman, bir şey sorabilir miyim?
Bir iletişime
Bir kişiyle özel konuşmak günah mı?
Haram lan, haram haram haram.
Bu şimdi şöyle normalde bu haramdır.
Nikah olmadığı sürece haram.
Çünkü şeytan sizi öyle kandırır ve sizi günaha sokmak için
Hayır, bir dakika bir dakika, sen çok yanlış anladın. Özel derken o anlamda demedim. No no no.
Hı.
O günah. Şimdi Nokko ile biz burada tanıştık ya, gidip özelden konuşsak günah mı?
tabii ki günaha gireceksiniz.
O zaman sen benimle, ama ben seninle de konuşuyorum.
Haram.
Seninle de mi günah o zaman?
Ama o sana bacım dedi.
Bak güzel bacım, bak sen anlamıyorsun.
O sana bacım dedi, günah değil.
Lokko bana bacım da şimdilik, sonra hallederiz onu.
Bacım bak.
Bacım. Tamam.
Ya
Tamam.
Tövbe estağfurullah.
peki Yaman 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 bu belagacı herkesin götüne bakıyor. Bu günah mı? Şimdi mesela biz mesela kadınla konuşurken mesela anladın mı demek istediğimi?
Aa,
Kadınlarla konuşurken mesela bize günah. Ona da günah. Peki buna mesela atıyorum bu mesela Lokko'nun götüne baktı. Günah mı?
Günah tabii ki karşı cins sonuçta.
Ya bunlar günah münah inmez ya.
anladım.
Bunlar tamamen dinden çıkmış ya bu ikisi de.
Rabbim onlara hidayet versin bize de inşallah.
Amin cümlemize inşallah.
Amin amin. Şey
Gacı biz çıkalım mı ya?
Yaman arka planda şey yapsana bir.
Hmm,
Bak ben de TikTok videolar falan çekiyorum.
Güzel kardeşim ben onu pek bilmiyorum. Ben şimdi çıkarsam bir daha giremem muhtemelen.
He. Sen TikTok'a girersen şey yap.
Mübarek erkek.
Ama oğlum adamı benim kanala girerse kesin dinden soğur adam ya.
İsmi gördün mü?
bence de.
Ben seni şey yaparım.
Mübarek erkek.
Bak
Senin ismin ne kardeşim?
benim isim Amelos.
Mübarek erkek.
Tamam ben seni takip ederim Allah'ın izniyle.
Ha şeyde mi, TikTok'ta mı?
Oradan
Şey Rohan. Ben de dini sohbetler yapıyorum.
katılırım dini sohbetlerine.
İnsanlara ders falan veriyor.
Ha itaat dersi
Niye?
İnsanlara ders veriyor.
falan veriyorum.
Ben seni de bizim gruba olmadı alırım. Soruların varsa sor.
Allahsız kıyafet çekenlere karşılık veriyor.
Reis kurban olayım, beni gruba muruba alma Allah aşkına. Ben dini gizli yaşayanlardanım.
Tamam gruba almayayım seni. Canlı yayın. Canlı yayın gelip izlersin.
Yo yo yo. Canlı yayında ben şimdi söverim, küfür müfür ederim, sizin canlı yayınınız da banlanır.
Tamam. Tamam okey okey. Güzel kardeşim. Seni hiçbir yere almıyorum. Biz seninle mesajlaşırız öyle.
He he. Şimdi ben mesela anladın mı? Orada sen bir şey söylersin, ben bir şey söylerim, bam yeriz yani.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Sizin özelden konuşmanıza günah mı?
Anladım.
Sen de özele çağırdın onu.
Hayır hayır. Erkeğin erkeğe konuşması günah değil.
Ama niye?
Erkeğin kadın bak şimdi güzel bak
Loko, cinsiyet
Dayı sen şimdi
bacım bak.
değiştirsene.
böyle söylüyorsun. Sen böyle söylüyorsun mesela.
Şimdi abi sözünü kesiyorum.
Şimdi bunlar erkekle kadın konuşamadan nasıl evlenecek? Bana bunu söyle bir ya.
Bir saniye abi. Telefon geldi de sözünüzü kesiyorum.
Bacım bak. Ben sana diyorum ki bak bir insan bir erkek
Şimdi Yaman. Mesela ben şöyle bir şey. Kanka mesela ben burada birini öldürdüm.
Geldi bana küfür etti. Ben de bunu tavala öldürdüm böyle ya da döner gibi kestim bıçakla bıçakla.
Tamam.
Bu günah.
Tamam. Bak güzel kardeşim, burada oyunda birini öldürmen tavayla veya şeyle günah değil. Ama onun küfretmesi onu günaha sokar. Senin de ona karşılık vermen seni yine de günaha sokar. Peygamber Efendimiz
Ulan var ya.
Ama kışkırtıldım.
buyuruyor ki,
Kışkırtılarak küfrettim.
hayır bak, bak, bak Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Müslüman,
Ya ama ben önceden Nihat Hatipoğlu'nu çok dinliyordum da sen canlı yayın açıyor musun? Seni dinleyeyim bari ya.
evet açıyoruz kardeşim.
Tamam ben dur TikTok'tan takip edeyim ben seni.
E,
Sen TikTok'tan takip et. Alttan tire alttan tire alttan tire alttan tire, ben ölmeyeyim dedim ya.
Ama sen niye sürünüyorsun?
Dayının sohbeti sardı ya. Yaman dayının sohbeti sardı. Şimdi benim bu
eyvallah kardeşim, abim benim. Büyük ihtimalle sen benden yaşça büyüksündür.
yaş kaç?
Ondan dolayı ben 23 yaşındayım.
23 yaşındasın. Fazla yokmuş ya aramızda. Ben de 33 yaşındayım. Yaman kardeş.
Eyvallah abimsin, abim diyeyim ben.
Sen nerelisin Yaman?
Ben Siirtliyim kardeşim.
Anladım. Peki Yaman mesela böyle sizde mesela göstere göstere mesela şey yapmak, mesela benim bildiğim din gizli yaşanır mesela. Anladın mı? Yaptı. Ay! Lan arkama vurdu adam beni, anasını satayım ya.
Hadi geçmiş, hadi geçmiş olsun.
Bak şimdi ben bunu ben şimdi söylesem ban yer miyim?
Evet. Ban yemezsin, günaha girersin.
Yaman.
Niye küfrediyorsun? Ne gerek var? Öldün mü öldün.
Yaman. Yaman ben arkadaş isteği gönderdim sana kardeşim, gel İslam koşullara göre oynarız seninle. Yaman nereliydi la? Ben duyamadım Yaman'ı. Yaman nereliydi?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Yaman gördün mü? Bak haince haince vurdular beni, arkadan böyle bıçakladılar, gördün değil mi?
Evet, klasikte genelde hep öyle oluyor.
Anladım.
Arkadan sağdan soldan vuruyor.
Peki mesela şey yapmak mesela.
Oo gacı gelmiş.
Aa, merhaba.
Yaman'ın sohbeti sardı. Gacı geldi. Yaman ben de böyle kendi halimde böyle TikTok miktok videolar atıyorum amcaoğlu.
Hı.
Şey yapıyorum. Orada da benim hatır sayılır bir takipçim var.
Bir dakika, 2 dakika beklersen güzel kardeşim. Ben ona bir bakıp gelebilir miyim senin hesabına?
Bak şey Rohan.
Yo yo sen beni takip ettin değil mi? Ben bakıp geleceğim ama oyundan çıkmam gerekiyor.
Yok ben takip etmiyorum. Sen direkt aramaya şey dur ben dur takip gönderdim mi lan ben sana daha takip ben. Bak şimdi takip et gönderdim. Sen git beni takip et. Tamam mı? Ben seni bekliyorum Yaman.
Tamam burada geliyorum abi.
Tamam gelmişken de şey yap. Ben orada şey yap işte git bak bakayım, takip et bakalım göreceğim mi? Yaman şimdi TikTok'a bakmaya gidiyor arkadaşlar. Yayında olduğumuzu haberi yok. Acaba tepkisi ne olacak? Bilmiyorum. Yaman şimdi gitti TikTok'a bakıyor. Yaman diyorum ya ooo diyorum senin 5000'den takipçin var. Fenomenmişsin sen kardeşim ya.
Sesim geliyor mu?
Ha geliyor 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 kardeş.
Abi sen fenomenmişsin de bize diyorsun fenomensin diye.
Yok yayındaydım. Yayına girdin mi?
Yayına hiç Girmedim de sen bizi şu an yayına mı şey yapıyorsun?
Tabii canım yayındaydık. Sizin sohbetlerimizi 450 kişi. O adamlar niye geldi eve benim önümde zıpladı amcaoğlu?
He, ben anlamamıştım o zaman.
Yayındaydık Yaman.
Kardeşim
400 450 kişi seni izliyordu kardeş.
bilmiyordum ama sıkıntı yok yani.
Ama pırlanta gibi biriymişsin Yaman'a.
İzleyebilirler. Allah
Vallahi Yaman alttan alttan da kendi taktikini verdin ha.
Allah razı olsun.
<laughs> Alttan alttan kendi taktikini verdin. <laughs>
Abi bu <laughs> değil de yemin ederim ki bilmiyordum.
Hadi hadi.
Artı o değil de seni gelip beni takip etme tuhaf oldu ya.
Olsun kardeşim, ne olacak ya?
Beni bile takip etmiyor biliyor musun? Hain ya.
Yaman bir ara şu pezevenk Lokko'ya bir gusül abdesti aldırmaya öğret amcaoğlu.
Eyvallah kardeşim benim.
Ben sizin gruba bu Lokko'yu sokayım, tamam mı?
Aslında çok basit. Burada da anlat ama şimdi yayındasın. Ondan
Ya
Hemen geliyorum ben.
şey yapamam.
tamam, Ela karı hazır ver, oyuna başlayacağız.
Yani.
Tamam o zaman Yaman, biz maça gidiyoruz, biz troll yapıyorduk, tamam mı kardeşim? Kendine iyi bak. Seni daha sonrasında oynarız.
Allah'a emanet olun.
Tamam.
Kendinize iyi bakın.
Eyvallah, sen de yayına gel, tamam mı hadi.
Görüşürüz. Tamam kardeşim.
Hadi kardeşim kendine iyi bak.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hadi
Allah'a emanet.
Sağ ol.
görüşürüz. Çık gari Yaman, çık. <laughs> Ali hazır ver.